Sizlerden isteğim bir kişi çıkacak bunu çetele tablosuna dönüştürecek, bir kişi de sütun grafiğine dönüştürecek. Kalkmak isteyen var mı? Ben mi seçiyorum? Ben seçeyim. Salih gel. Şimdi çetele tablosu yapacaksın bize.
Evet, tablosu. İlk önce kaplandı.
Evet. Kaç tane vardı kaplandan hatırlıyor musun?
5 tane diyor.
5 taneydi.
Bunu böyle 2, 3, 4 bu şekilde yapıyoruz öğretmenim.
Evet. Ama tablomuzda arada bir tane daha böyle çizgi yaparsak daha güzel olur.
İkincisi, evet, onu da çizecektim de. Aynen. Evet. Şuraya da belirteyim. Çetele tablosu diye. Sonra
Başka neler vardı? Çita vardı.
evet.
Çita'dan kaç taneydi? 4 taneydi.
Çitadan 4 tane. 3, 4 tane bu şekilde.
Goril vardı. Gorilden kaç taneydi?
3 tane.
Evet.
Öğretmenim tablo biraz
Onu düzeltecekmiş arkadaşımız.
En son ondan da 2 tane diye.
Sincap vardı. Evet. Şimdi tablomuzu düzenleyelim. Bu çetele tablomuzun ismini kim söylemek ister?
Hayvanlar çetele tablosu.
Hayvanlar çizimi.
Evet, çok iyi. Teşekkürler Salih. Şimdi bir kişiden de bunu sütun grafiğine çevirmesini istiyorum. Rabia gel.
Tablo.
Buraya hayvanların adını yazıyorum. Hayvanlar.
Yukarıya da oy sayısı diye belirtelim.
Oy sayısı. Kaplan, çita, goril ve sincap.
Evet.
Kaplan, şöyle sayıları yazacağım. Kaplandan 1, 2, 3, 4, 5 tane. 4 tane, 3 tane, 2 tane, 2, 3, 4 ve 5 şeklinde.
Evet. Kaplandan 5 tane varmış. Sütun. Yani 5'e kadar götürelim.
5'e kadar.
Çita'dan 3-4 tane. Tam hizasına geldim. Gorilden 3 tane. Ve sincap'tan 2 tane.
Evet, teşekkürler. Bunu da isimlendirelim mi?
Evet, sütun grafiği.
Ne sütun grafiği olarak söylüyoruz ama?
Hayvanlar sütun grafiği.
Evet. Teşekkürler. Peki şimdi size bir şey soracağım. Sanki bu tabloda bir eksiklik var.
Evet, olmalı öğretmenim.
Neler var? Ne eksikliği var sizce?
Başlıkları yok.
Evet. Biz hangi kategorilerden bahsediyorsak onların ismini en yukarıya yazıyoruz normalde. Şöyle.
Söylesinler diye.
Evet. Bobby'nin ormanındaki kralın yardımcısı kim çıktı arkadaşlar?
Kaplan.
Kaplan çıktı. Bobby'ye dersimize katıldığı için teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.